Tr724 YouTube kanalında Necip Bahadır'ın Erken Seçim mi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Siyasetin gündemi öylesine hareketli ki manşetlerden manşet beğen. Bahçeli'nin biz yumuşamada yokuz mesajı az bir şey mi? Yumuşama kavramını ilk söyleyen Erdoğan'dı. Özel yumuşama yerine normalleşme dedi. MHP liderinden Erdoğan'a bir rest daha. Bahçeli AKP iktidarına bir sınır çizgisi daha çekti. Sürpriz mi? Değil. Güvercin kavgası birinin gagası kırılana kadar sürer. MHP gibi bir partiden ne yumuşama ne de normalleşme beklenir. Bana ilginç gelen Bahçeli'nin bu çizgisini her hafta hatırlatma gereği duyması. Ortağa sürekli ayar verilmez ki. Anayasa Mahkemesi'nin KHK'larla ilgili CHP'nin başvurusunu kabul etmesi ve anayasaya aykırılık gerekçesiyle Cumhurbaşkanı'nın üniversitelere rektör ve Merkez Bankası'na başkan atama düzenlemeleri iptal etmesi tartışmasız günün manşeti. Erdoğan laf dinlese de dinlemese de Merkez Bankası Başkanı'nı süresi dolmadan görevden alamayacak. Onun için ne kadar can sıkıcı bir durum. Bu kez tanımıyorum, kabul etmiyorum, uymuyorum da diyemez. O eski halinden eser kalmadı. Kolu kanadı kırık artık. CHP lideri Özgür Özel'in AYM'nin iptal kararlarından sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin kirişleri kırıldı, temeli kumdandır, devleti sakatlamışlardır sözlerine ne demeli? Kirişsiz, temelsiz bir yapının ayakta kalması mümkün mü? Er geç yıkılması mukadderdir. Yıkılacak olan devlet değil elbette. AKP'nin hukuktan, adaletten yoksun rejimi. Hepsinden önemlisi Özel'in erken seçim çıkışı. Böyle giderse erken seçimi millet ister. Önünde kimse duramaz. Bu kadar net sözleri. Duymazdan gelinebilir mi? Erken seçim sözü tüpten çıkan macun gibidir denir. Konuşulmaya başladı mı arkası gelir. Macun tüpten çıktı. Ankara'da ne oluyor? AYM hukuku mu hatırladı? Erdoğan'ın yetki alanını daraltacak cesareti nereden aldı? AYM'nin kararları yeni anayasa çalışmalarını nasıl etkiler? MHP Zühtü Arslan'dan şikayet ederken Kadir Özkaya'ya çarptı. Boşuna dememişler, gelen gideni aratır diye. Bahçeli Arslan'ı arayacak mı yoksa? AYM'nin kararları dönüm noktası olarak okunabilir mi? Kararların 31 Mart'la ilişkisi var mı? AYM kararlarını sadece hukuki açıdan değerlendirmek doğru değil. Saray danışmanı Mehmet Uçum, AYM sanki iptal kararı vermemiş gibi yorum yaptı. KHK ile yapılan düzenlemelerin bir yıl içinde yasaya dönüşmesi için AKP iktidarına fırsat verildi.
Yakın vadede hukuki sonuçları olmayabilir. Fakat AYM kararlarının siyasi bir anlamı olduğu muhakkak. En basit tabirle AYM Erdoğan'a ayar verdi. Bu Erdoğan'ın asla kabullenemeyeceği bir şey. 31 Mart'tan sonra bir başka şok. O kadar ağır Erdoğan için. AKP 31 Mart hezimeti yaşamasaydı AYM böyle bir karar alabilir miydi? Biraz zor. Yargı en alttan en üste iktidarın gölgesi altında. AKP'ye rağmen karar almak her baba yiğidin harcı değil. AYM'yi de bunun dışında düşünmek mümkün değil. AYM cesareti AKP'nin gidici olmasından mı aldı? Bürokrasi seçim sonuçlarını herkesten iyi okur ve pozisyon almakta gecikmez. Gidenleri uğurlar, gelenlerin önüne kırmızı halı serer. 31 Mart'tan sonra Erdoğan'ın yolcu olduğunu herkes biliyor. Bir daha düştüğü yerden kalkması mümkün değil. Kızılcahamam'da havanda su dövmeleri bunun kanıtı. Erdoğan'ın iktidar süresini biraz daha uzatmaktan başka düşüncesi yok. Ankara'da Erdoğan sonrasının arayışları çoktan başladı. CHP'nin öncülüğünde sol bir iktidar yerine milliyetçi muhafazakar yeni oluşum veya parti çalışmaları ve senaryoları hız kazandı. Kriterler de belli. Yeni oluşum milliyetçi olacak ama MHP'li olmayacak. Muhafazakar olacak fakat AKP'li olmayacak. Böyle bir oluşum mümkün mü? Kolay değil. Lakin faaliyetler yoğun. Acaba AYM son kararlarla ben de varım mı dedi. Siyasetin satranç tahtasında bir hamle mi yaptı? Sıra dışı iki karar her türlü ihtimali akla getiriyor. Ben salı siyasetinin manşetlerle dolu gündeminde Özel'in erken seçim çıkışını önemsedim. Bilmem farkında mısınız? CHP lideri yavaş yavaş erken seçimi ülkenin gündemine sokuyor. Partisi için en avantajlı anı kolluyor. Özel'i 31 Mart'tan sonra neden erken seçim kartını oynamıyor, ağırdan alıyor diye çok eleştiren oldu. Yerelde yaşanan değişimin genelde de istenmesi doğal. Siyasette zamanlama çok önemlidir. Seçim rüzgar işidir. Rüzgarın CHP'nin yelkenlerini şişirmekte olduğu doğru. Mayıs seçimlerinde de benzer hava vardı. Bütün anketlerde Kemal Kılıçdaroğlu önde görünüyordu. 31 Mart'ın rüzgarı genel seçim için yeterli olmayabilir. Özelde sol çevrelerde CHP'nin artık kaybetme lüksü olmadığının farkında. Toplumda değişim talebi var. 31 Mart'ta Erdoğan iktidarına güven oyu vermeyen halk AKP'nin biletini kesti. Erdoğan, girdiğimiz 18 seçimi de kazandık dedi. Müflis tüccar eski defterleri karıştırırmış misali. AKP'nin şaşalı günleri geride kaldı artık. 31 Mart seçimlerini kazandığını mı sanıyor acaba? Bırakın 31 Mart'ı, hafta sonu ara seçimde iktidar avantajına rağmen 3 ilçenin ikisini kaybetti.
Özel böyle giderse diye başladığı cümlesini millet erken seçimi ister ve önünde kimse duramaz şeklinde kurarken mesajı hem topluma hem de AKP'ye, doğrudan Erdoğan'a yani. Siyasi, ekonomik ve sosyal şartlardan dolayı bunalmış halkı erken seçim konusunda harekete geçirmek hiç de zor değil. CHP emekliler ve çay üreticileriyle başlayan mitinglerine erken seçimi de eklerse halkın sesini Ankara'ya duyurur. CHP 31 Mart'tan sonra erken seçim yolunun taşlarını döşüyor. Özel'in bütün açıklamaları bunun göstergesi. Bu kadar net. Ben AYM kararlarını da erken seçimin işaretlerinden biri olarak yorumlama taraftarıyım. Siyaset ve Ankara bürokrasisi çok uzakta olmayan erken seçime göre pozisyon almaya başladı, diyor Necip Bahadır TR724'teki köşesinde.